Hadi varız.
Emeğinize sağlık.
Haydi. Bekleyeyim mi?
Temizlik süper. Senelerdir böyle bir temizlik görmedim ben Bandırmalıyım. Tebrik ederim.
AFAD'ımızın dalgıçları var.
Yok yok bizden yok.
O, O-ring'den kaçırıyordu. Tam oturmamıştı.
Buraya çıkartalım buradan. Belediye alır.
Dostum hayırlı işler.
İsmim Volkan Karateke, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanıyım. Geçtiğimiz yıllarda çevreye yaptığımız olumsuz etkilerin, olumsuz reaksiyonların sonuçlarını geçtiğimiz yıllarda Marmara Denizimizde çok ciddi problemler ortaya çıkmasıyla beraber hepimiz birlikte karşılaştık. Bugün günümüzde çevre sorunları, çevreyle ilgili karşılaştığımız problemler artık doğal sosyal hayatımıza kadar inmiş durum, durumda. Hemen hemen her gün bir çevre problemiyle küçük, orta ve büyük ölçekli çevre problemleriyle özellikle iklim değişikliğinin ortaya çıkarttığı olumsuz etkilerle hepimiz bireylerden topluma kadar karşılaşabiliyoruz ve artık hepimiz bu çevre sorunlarının çözümüyle alakalı bireylerden topluma, yerelden genele kadar sorumluyuz ve yetkiliyiz. Bizler de bu alanda bu sorunların üstesinden gelmek üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün müsilaj probleminin ortaya çıkmasından sonra Marmara Belediyeler Birliği tarafından sekiz Haziran Marmara Denizi Günü olarak ilan edildi ve Marmara Belediyeler Birliği'mizce yapılan koordinasyonla birlikte farkındalık ve görünürlük çalışmaları Marmara Denizi'nin etrafındaki bütün yerel yönetimlerin koordinasyonunda sürdürülmekte. Bizler de bugün Bandırma ilçemizde, Güney Marmara bölgemizde Marmara Belediyeler Birliği'miz, Bandırma Belediye'miz, e, üniversitemiz, S T K'larımız, e, belediye çalışanlarımız ve dalgıçlarımızla birlikte hem sahil bandında bir temizlik çalışması hem de deniz içerisinde bir e, temizlik e, çalışması gerçekleştirerek e, neden kirletiyoruz, nasıl kirletiyoruz, nasıl bunun önüne geçebiliriz e, sorularına yönelik e, bir e, gönüllülük çalışmasını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız, hep birlikte yaptığımız çalışmalarla birlikte e, gelecek nesillere daha sağlıklı, daha yaşanılabilir, daha sürdürülebilir bir çevre bırakmak üzere çalışmalarımızı hassasiyetle, özveriyle sürdürmeye devam edeceğiz.
Belediyeler Birliği'nde Çevre Yönetimi Koordinatör Yardımcısıyım. Bugün Marmara Denizi Günü sekiz Haziran iki bin yirmi bir yılındaki müsilaj vakasından sonra çok hızlı bir şekilde Marmara Denizi Eylem Planı ilan edilmişti. Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanlığı'nın öncülüğünde Marmara Belediyeler Birliği'nin de, e, destekleriyle sürecin en başından beri ve bu eylem planı kapsamında da bütünleşik bir stratejik plan hazırlandı.
Evet.
Birçok kuruma sorumluluklar verildi. En önemlilerinden bir tanesi de toplumsal farkındalığı odağına alan çalışmalar. Bunların koordinasyonu Marmara Belediyeler Birliği'ne verildi ve sekiz Haziran'da Marmara Denizi Günü ilan edildi. Bu kapsamda her yıl iki bin yirmi iki yılından bu yana bu senede üçüncüsü olmak üzere Marmara Denizi Günü etkinliklerini kutluyoruz. Tüm Marmara bölgesi genelinde, özellikle kıyı şehirlerde ilk sene deniz çöpleri, ikinci sene biyoçeşitlilik teması ve bu sene de temamız denizcilik olmak üzere yüzden fazla noktada yaklaşık yüz tane belediye tarafından ve diğer paydaşların da destekleriyle birçok farkındalık etkinliği gerçekleştirildi.
Haydi.